Evet arkadaşlar, herkese günaydın. sekiz Aralık Pazar günü ve sabah saat sıfır sekiz sıfır altıdır. Bu saatte ben neden uyandım? Ya iş için ya da uyanmış olmuşumdur, hatta işe gitmişimdir bu saatte. Ya da sınav vardır. Şöyle bir sınav var. D S P dediğimiz diğer sağlık personeli İ S G'de hatta geçiyor sınavda. Ondan dolayı ve ben hazır mıyım bilmiyorum. Bakalım artık sınav anında öğreneceğim hazır olup olmadığımı. <laughs> Evet. Ve her zamanki gibi uzağa çıkıyor sınavlar. Bundan nefret ediyorum. Bu yüzden de babamla birlikte gideceğiz. Artık <laughs> bakalım nasıl geçecek. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizler de pazar sabahı kalkıyor musunuz bilmiyorum. Ya kim pazar sabahı kalkar ki? Bir tek pazarımız var. Şöyle bir avantajımız var. Arkadaşımla aynı okula gideceğiz. Geçen sefer en sonki sınavda da arkadaşımla aynı okulda girmiştik. Bakalım artık onun nasıl geçecek. Evet, şimdi marketteyiz. Atıştırmalık bir şeyler aldık. Yolda giderken hem yerim hem de bir tane de su aldım. Ee, hem yolda yol için hem de sınav için diye düşündüm ben. Bakalım. En sonki sınavdan elli sekiz puan aldım ve benim hemşire olduğum için e, s-, belgeyi almamdan dolayı yani altmış puan almam gerekiyor. Düşünün, bir soruyla kaçırdım ve çok üzülmüştüm. Arkadaşım da elli altı puan almıştı. O da iki soruyla kaçırmıştı. Ve ikimiz de gerçekten çok üzülmüştük bu duruma. Bakalım artık nasip. İnşallah bu sefer olur. Kedicik, sen niye uyanıksın bu saatte? Ha? Sen niye uyandın bu saatte? Evet arkadaşlar, şu an benzincideyiz. Ataşehir'e çıktığı için maalesef yolumuz uzun. Ya konumda aslında kırk kırk beş dakika gösteriyor ama ne olur ne olmaz vakit erken çıkmakta fayda var. Siz de biliyorsunuz Ö S Y M sınavları maalesef belli bir hani dakikadan sonra almıyor giriş binasına. Ondan dolayı şansımıza da çiseliyor ya. Yağmur çiseliyor maalesef. Şöyle D S P sınavından birazcık bahsetmek istiyorum sizlere. Diğer sağlık personeli hemşireler yani e, atıyorum okullarda revirlerde çalışmak için, cezaevlerinde revirlerde çalışmak için, hani fabrikalarda sağlık görevlisi vesaire olmak için ki çok rahat gerçekten hastanelere nazaran özel veya devlet olsun hiç fark etmeksizin. Hani oralarda çalışmak için, e, sağlanan belge, istenen belge diyebilirim size. Benim fabrikaya çalışma imkanım oldu. Hatta orayı gördükten sonra çok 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 daha istedim. E, çünkü hastanelerdeki yoğunluk olsun, hani çok fazla ya. Hani bir insan fabrika ortamını veya okuldaki, okuldaki hani revirleri falan gördükten sonra gerçekten oraları çok daha güzel bir şekilde hani canı gönülden istiyor. Bu yüzden o belgeyi şart koyuyorlar. İşte ben de o belgeyi almak için sınava giriyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı.
Yarım saatte bir bir şey.
Yol açık ama işte şey Ataşehir'e doğru daha kapalı olur bence. Yoğunlaşabilir yani. Gidiş her türlü yoğun olur da Gebze'ye dönüşü. Arkadaşlar şu an sınava gidiyorum ve dönüşü anca dinleneceğim. Çünkü akşam nöbetim var tekrardan. Bakalım. Arkadaşlar ben burayı yeni görüyorum. Kocaeli'de ama yeni görüyorum ve çok güzel olmuş bence. Yani arkadaşlar Fenerbahçe Üniversitesi'ni çektim ama hiç güzel değil bence. <laughs> Tamamen böyle takımsızlıktan ibaret, hani hiç yani takım taraftar olmadığım için söylüyorum. <laughs> Yoksa bizzat okuyup hani söylemiyorum öyle.
Sağdaki çıkışa girin.
Evet, konum da açık, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar geldik. Ben telefonumu şey yaptım. Şöyle durmuyor ki. Hı. Ama yeni tutmam gerekecek. Üf ya. Telefon tutacağı da almadım ki yanıma. Neyse artık. Evet arkadaşlar saat dokuz sıfır altı ve biz geldik. Okulu gördük. Ee, uygun bir yere park etmekte birazcık zorlansak da şu an araba park edildi. Babam atıştırmak için bir yerlere gitti. Benim yanımda atıştıracak şeyler var. Zaten çok az yemeği düşünüyorum. Kek falan almıştım zaten marketten. Onları yesem yeridir. Yeterli bana yani. Arkadaşımı şu an görmedim. Haberleştik ama bakalım. Evet. Yani şöyle düşüncem var. D S P belgesini e, şu an alsam bile zaten özel bir hastanede hemşire olarak çalışıyorum. Yani işim falan var Allah'a şükür. Hani o ne olur ne olmaz. O yedek, o cepte dursun da la, yarın öbür gün lazım olur. Çünkü bahsettiğim gibi çok rahatlar. E, ne yalan söyleyeyim. Yani çok rahat oldukları için açıkçası belli bir yaştan sonra orada çalışmak isterim. Bence herkese de öneririm. Eğer böyle bir düşünceleri olan kişiler var, varsa bence denesinler şansını. Dediğim gibi hemen e, kullanacaklar veya hemen çalışacaklar diye bir kayda yok. En azından yarın öbür gün lazım olur. Yedekte bulundursunlar diye düşünüyorum ben. Çünkü çok avantajlı.
Şu an okula geldik ve kaç yaşında insanlar var. Yani bu da demek oluyor ki hala umudum var demek oluyor. Ben öyle anladım en azından. Kalabalık ya. Ama beklediğimden yakın geldik ve babamın dediği gibi pazar günü yol açık. Bu yüzden bizim avantajımız oldu diye düşünüyorum. Ama çıkışı düşünemiyorum. Bence çıkışı siz bile tahmin edebiliyorsunuzdur aslında. Neyse artık. Yani şöyle bir durum var. İş yeri hemşireliği olsun, iş yeri hekimliği olsun, İ S G uzmanları, iş güvenliği uzmanları yani onlar da sınava giriyor. Hani ben atıyorum altmış puan almam gerekiyorsa iş yeri hekimi yetmiş puan alması gerekiyor. Doktorlarla aynı sınava giriyoruz bildiğiniz. Ah, ah. Hayat şartları zor arkadaşlar gerçekten. Hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun. Aslında bir motivasyon videoları falan çekmek istiyorum ben. Yani, e, zaten hayallerimde, hayallerimin arasında bu var. Bakalım, bir aklımda var ama umarım gerçekleştirmek de nasip olur. Şu an saat dokuz buçuk. Saat ondan sonra zaten binaya almıyorlar. Bakalım artık. Bir on dakika sonra girerim herhalde ya. Telefonu zaten babama bırakacağım. Yanımda su var, kimlik var, bir de zaten giriş belgesi var. Hastaneden çıkartmıştım. <laughs> Yavaş yavaş toparlanıyorlar da. Ama arkadaşımı hala görmedim. Umarım gelmiştir. Arkadaşlar sınav bitti ve ben babamla birlikte şu an eve doğru gidiyoruz. Sınavım nasıl geçti? Sınavım bence bir önceki gibi geçti. Ee, hani yüksek alacakken birkaç tane soru eğer doğruysa tamamdır. Bu sefer belge kesin inşallah diyelim. Sonuçları, sonuçlar Ocak ayında açıklanıyor. Ocak iki bin yirmi beşte açıklanacak. Bu arada arkadaşımı da gördüm. Ee, hem lise arkadaşımla karşılaştım hem de hastanedeki arkadaşlarla karşılaştım. Onlarla zaten aynı okuldaydık. Yani düşünün seksen bir ilde, e, on sekiz tane okula veriyorlar. Ve bu yüzden, e, bulunduğunuz bölgeden çok çok uzaktaki okullara veriyorlar maalesef. Bu birazcık hani can sıkıcı bir durum ama ım, böyle geliyor. Hani İ S G sınavları maalesef böyle oluyor. Bakalım hayırlısı olsun hakkımızda.
E, S M O güçlerin başlattığı bir operasyon var. Bu operasyonun da <clears throat> hemen belirtelim. Bugün itibariyle
Evet arkadaşlar, eve geldim ve ilk işim bu notları rafa kaldırmak olacak. Şöyle bir şey var. En sevdiğim iş diyebilirim. Gerçekten okul hayatımdaki en sevdiğim iş. Sınav biter ve sınavla ilgili kitaplar falan direkt rafa kaldırılır bende. Zaten Kitaplar bittikten sonra atıyorum ya da okul bittikten sonra bütün her şeyi atarım yani. Gerek duymam açıkçası. Kardeşime lazım olmayacaksa direkt zaten evde ne alakası var, ne işi var. Çünkü ortalık o kadar çok kitap kaynıyor ki bu sefer hem ben hem Emircan. Bu sefer gerçekten sevmiyorum bu tür şeyleri. Yani lazım olsa hani neyse diyeceğim de. Lazım olmayınca direkt bunları hep hemen rafa kaldıracağım ben. Ve olumsuz olan tarafı bir daha bunları iki bin yirmi beşin artık Aralık ayına yakın falan hani eğer sınavı geçemezsem öyle olacak. Çünkü iki bin yirmi beşte bir kere olacakmış bu sınav. Normalde her sene iki kere oluyor. Ama maalesef iki bin yirmi beşte bir kere yapacaklarmış. Bu kötü bir durum aslında. Neyse bir kere geçeyim kurtulayım da yeter bana ya gerçekten. İnşallah. Bakalım. D S P sınavına girenler veya İ S G sınavına girenler veya iş yeri hekimliği sınavına girenler. Sizin nasıl geçti sınavınız? Yorumlarda belirtin lütfen. Bu tür sınavlar ile ilgili bilgi almak istiyorsanız, başka sorunuz varsa bu tür sınavlar ile ilgili bana yorum olarak yazabilirsiniz. Mutlaka size geri dönüş yapacağım zaten. Sınav sonucu gelsin. O videoyu da çekmek istiyorum. Sınav sonucu açıklama videosunu da çekmek istiyorum. Umarım güzel bir haber verebilirim sizlere. Bu tür videoları sevdiyseniz eğer kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmuyorsunuz ve sizi yorumlarda bekliyorum. Hepiniz hoşça kalın bir sonraki videoda.